Değerli futbol severler, Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Fenerbahçe Lig'in dokuzuncu haftasında Ülker Stadyumu'nda evinde Hatayspor'u ağırlayacak. Bizlerse Hemşire ekranlarında sizlerle bu maça tanıklık edeceğiz. Daha fazla PES iki bin yirmi dört maç simülasyonu için Hemşire YouTube sayfasını takipte kalın. Beğenin ve yorum atın. Ben spikeriniz Ali Köroğlu. Namağlup devam ediyor Fenerbahçe ligde yoluna. Hatayspor'da namağlup. Fenerbahçe bu sezon çıktı. Hiçbir resmi maçı kaybetmedi. Şimdi zor rakibi Hatayspor karşısında üç puan arayacak. Hatayspor bu sene gerçekten çok iyi performans sergiliyor. Hiç maç kaybetmediler. Eski Fenerbahçeli Volkan Demirel eşliğinde Fenerbahçe'de çıktığı resmi maçların hiçbirini kaybetmedi. İsmail Hoca'yla çok iyi performans sergiliyor Fenerbahçe. Dzeko doksan dakikayı başlatan pası verdi ve maç başladı. Kamil Çörekçi Stolberg'e doğru uzun bir pas. Burada offside kararı geldi hakemden. Szymański indirdi Fred. Döndü verdi İsmail'e. İsmail Dzeko'ya. Dzeko tekrardan pası. Sağ kanattan yüklenecek Fenerbahçe. Osayi Samuel pası. <laughs> Edin Dzeko. İnanılmaz başladı maç. İnanılmaz başladı. Nikola Maksimovic uzattı Strandberg. İndirmeye çalıştı topu. Strandberg yine offside'da. Maksimovic. Uzun bir top. Strandberg'e yine offside. Yine offside. Maçta üçüncü offside. İsmail pasını attı Szymański'ye. Szymański Dzeko'ya verdi. Edin Dzeko! Kaleci. Kaleci Erçe bu pozisyonda kurtarışını yapıyor. Ceza sahası içinde beş arkadaşı var. Ortası geldi. Kafa vuruşu Erçe. Osayi Samuel. İrfan. Szymański ceza sahası içinde. Szymański yanağlarda. Fenerbahçe'den üst üste pozisyonlar. Gole çok yaklaştı Fenerbahçe. Szymański burada İsmail'in bıraktığı pasta top önünde kalmıştı. Şutu dar açıdan yanağlarda kaldı. Dušan Tadic, Ferdi ikilisi. Ferdi Kadıoğlu'dan içeriye Szymański. Szymański! Şık vuruşlarıyla, şık golleriyle Polonyalı yıldız sürekli sürekli sahneye çıkıyor.
Ceza sahası içinde İrfan indirdi. Kaleye doğru Szymański. Çerçeveyi bulamadı Szymański. Gelişine vurdu. Boşta kalan top İrfan. Aslında pas vermiş İrfan. Szymański böyle değerlendiremiyor pozisyonu ve ardından tepkisi. İlk yarı sıfır sıfır eşlikle sona erdi. Maçta ikinci yarı Hatayspor'un vuruşuyla başladı. Alexander Djiku. İsmail. İrfan Can Kahveci. Döndü Edin Dzeko. Orada iyi paslaşmalar. Szymański asaslı. Szymański! Sebastian Szymański! Durdu durdu. Tavşanı çıkarttı. Şapkadan Sebastian Szymański. Rakibini önce vücut çalımıyla geçti. Ardından ellinci dakikada Fenerbahçe'yi bir sıfır ön, öne geçiriyor Sebastian Szymański. Bu arada Volkan Demirel'den değişik vardı. Kaleye Livakovic. Bir anda gelişti pozisyon. Livakovic. Rivas'ın şutu. Fenerbahçe hata izleyeceğiz. Dzeko, Szymański. Sağ kanatta İrfan Can var. Szymański geçti, vurdu Szymański. Sebastian Szymański. Yani inanılmaz bir performans. Sebastian Szymański Ülker Arena'da Fenerbahçe taraftarlarını çıldırtmaya, coşturmaya devam ediyor. Bir anda, bir anda bir şeyler yapıyor Szymański. Yoktan var ediyor pozisyonu. Yine rakibi geçti sol ayağıyla. İki golde de sol ayağıyla muhteşem bir gol Sebastian Szymański. Dzeko'nun şık pası. Böyle Szymański'de kaldı. Geçti rakibini, kalecinin asla göremeyeceği bir açı. Gerçekten köşeye muhteşem bir gol. Fenerbahçe iki sıfır öne taşıyor. Maçtaki ikinci golünü buluyor Sebastian Szymański. Rivas. Strandberg. Strandberg döndü. Strandberg vurdu Livakovic.
Görkem ceza sahasında verdi Strandberg'e. Strandberg döndü. Strandberg. Joelson Fernandes ortalık karıştı. Raynabit'in önünde kaldı Livakovic. İnanılmaz kurtardı Livakovic. Fred top onun kontrolünde. Fred arkadaş Dzeko'ya verdi. Dzeko'nun pası İrfan Can. Verdi Szymański'ye. Szymański döndü Tadic'e. Top çeviriyor Fenerbahçe. İrfan Can pası Tadic. Dušan Tadic. Fenerbahçe Show. üç sıfır Hatayspor karşısında Dušan Tadic. İnanılmaz top çevirdi Fenerbahçe. İnanılmaz top çevirdi, golü buldu. Hatayspor'un etkili pozisyonları vardı. Kalede Livakovic iki net pozisyon çıkardı diyebiliriz. Ve durum üç sıfır. Takım olarak gerçekten iyi oynayan bir Fenerbahçe vardı ve doksan dakika üç sıfır Fenerbahçe galibiyetiyle bitti. Değerli futbol severler, daha fazla PES iki bin yirmi dört simülasyon maçları için beğenip abone olup yorum yapmayı unutmayın. Devamı PES iki bin yirmi dörtte sizlerle olacak. Takipte kalın, ayrılmayın. Hemşire ekranlarındasınız.